Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve nimete leke vel mülk, la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve nimete leke vel mülk, la şerike lek.
This road leads me to Medina, the nicest place in the world is Mecca. Oh, my wish, my dream is Kaaba. One day my wish will come true.
Islam Toplumu Millî Görüş Teşkilatlarımız, Hac Birim Başkanlığımız ve ilgili kardeşimiz Yakup Bey'e ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Görevlilerin tamamına teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Anahtarları alıp odalarınıza yerleşip abdest yemekhanede yemeklerinizi yedikten sonra saat 1'de, saat 1, saat 01'de aşağıda hazır, hemen girişte resepsiyonda hazır olacak şekilde birden geriye geçer sarkarsa sabah namazına bitiremeyiz. Sabah namazına bitirmek için saat 1'de hareket etmemiz lazım.
Millions of people Bearing by in these dark times they are shining.
Almanya, Avrupa'nın değişik yerlerinden, özellikle Güney Almanya, Avusturya, Hollanda kısa olmak üzere Merkez 3 hafta Uhud kafilemizin 230 kadar, 210 kadar hacısıyla inşallah Medine'deki görevlerimizi bitirdik. Mekke-i Mükerreme'ye kavuştuk. Hiçbir sıkıntı görmeden Medine'de Resulullah Efendimiz'den destur alarak yola girdik ve elhamdülillah bir sıkıntıyla karşılaşmadan otelimize kavuştuk. Çok sıcak bir karşılamayla inşallah hacılarımız zaten mest olduğuna inanıyorum. Bütün ilgililere teşekkür ediyorum.
Evet, adım Beytullah Kerim Arıbaş. Almanya Freiburg'dan geliyorum ve buraya geldiğim için çok mutluyum. Allah buraya gelmek isteyip de gelemeyenlere nasip etsin.
İlk defa geliyorum, çok heyecanlıyım. Allah'ıma çok şükür, Rabbim bizleri buraya nasip etti. Onca insan içinde buraya seçti. Milli Görüş Teşkilatı da yani çok muhteşem bir teşkilat. Çok güzel. Yani Allah razı olsun hepsinden. Emeği geçen herkesten teşekkür ediyorum.